Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben sizinle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Ee, normal Brawl Stars arkadaşlar. Hilesi değil. Ee, gördüğünüz gibi benim hesabım arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar on bir aboneye ulaştık. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha fazla aboneye ulaşırız arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan ben oyuna geçeyim arkadaşlar. Ee, size ilk başta şöyle karakterlerimi göstereyim arkadaşlar. yirmi beş karakterim var. Ee, gördüğünüz gibi şöyle yavaşça gösteriyorum. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle yirmi beş tane karakterim var arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi. Şimdi hemen e, savaş topuyla başlamak istiyorum arkadaşlar. Burada bir tane daha var mıydı? Hı, yokmuş. Tamam. Arkadaşlar ben burada Frank seçmeyi düşünüyorum. Oynaya bastım arkadaşlar. E, şimdi giriyoruz. Bakalım kazanabilecek miyiz? Arkadaşlar bu arada bu video kısa olacak arkadaşlar. Diğer videolar gibi uzun değil. Umarım eğlenirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Şimdi başlayalım. Şöyle vurdum. Vuramadım. Şuradan gel buraya. Al. Al. Boşa salladım. Hayır hayır. Patladık. Hayır. Karlı korumam lazım. Öldüm. Arkadaşlar bana Frank çıkalı da e, bir ay önce ya da bir kaç gün önce çık bir on üç on dört gün önce falan çıkmıştı arkadaşlar bana Frank. Yani en son çıkan yeni karakterim Frank'ti. Orada şunları atlatarak gole gidebilir miyim? Hadi, hadi. Öldüm. Ama çok uçtaydı arkadaşlar. Ee, şimdi bizimkiler uğraşıyor. Ben de geliyorum. Ultim var. Ay, alayım şöyle, aldım topu, gidiyorum arkadaşlar. Şu Tomar yedi yüz elli üç bizi rahat bırakırsa. Hadi. Ay, top bende. Hayır. Şuraya atarım. Ay, onlara verdim. Heh. Ultiyi basacaktım, onu da yapamadım. Evet. Hala gol yok. sıfır sıfır skor arkadaşlar. Umarım golü atabiliriz. Şuraya bir tane ulti salladım. Ya bir bitirmeseydin ulti basıyordum onlara ya. Ulti boşa gitti. Neyse arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar yanlışlıkla şu vurma şeyine basacağım diye oyunda kayıt yerine bastım ama bir şey olmadı. Yanlışlıkla bastım arkadaşlar. Bu arada da öldüm. Hadi, hadi bizimkiler. Hadi. Aha. Şu Poco gelmiş altına. Heh. Topu oraya atma. At, oraya attır. İşte topu. Ve yirmi sekiz saniye kaldı. Heh, dondurdum. Öldürelim şunu. Hayır hayır. Tikin de kafası hep bana denk geliyor arkadaşlar. Allah. Şöyle. on dört saniye kaldı. Belki atabilirim arkadaşlar. Atabilirsem bu maç bizimdir ve galiba... Ay orada nasıl dön... Oradaki hatayı ben nasıl yaptım? Arkadaşlar orada bir hata yaptım, o yüzden atamadım. Uzatmalar. İnşallah bunu da atabiliriz. Yoksa bu maç berabere kalacak arkadaşlar. Rakip de bayağı çekiştirdi. Aha. Koruyacağım bunu. At abi. At. İşte bu. Hello Noob gol attı. Hello Noob. Ve yıldız oyuncu R P B oluyor. Güzel. Kazandık arkadaşlar ama bayağı bir çekişmeliydi. Ee, şimdi çıkalım. Bu arada arkadaşlar e, sizlere de göstereyim. Bakın benim sekiz bite çok az kaldı arkadaşlar. Ee, ilerleyen normal Brawl Stars videolarında sekiz bitte gelebilir arkadaşlar. Ee, şimdi devam edelim. İki tane yeni şu etkinlik yeni geldi arkadaşlar. Knockout. Bunu bir deneyelim. Hızlı şok diyor. Ee, hangi karakteri alsak arkadaşlar? Colt'la deneyelim bakalım. Bunu hiç oynamadım arkadaşlar. Şimdi oynayacağım. Ee, şimdi evet geldik. Arkadaşlar ben bunu görmüştüm galiba. Ee, burada herkes tek yiyor, ölen kişi. Sonra kim kazanırsa yani arkadaşlar bakın ben şimdi maçtan çıktım. Ee, tekrar doğamıyorum arkadaşlar. Eğer e, üç tur oynanacak arkadaşlar. Bakın şu anda kırmızı takım yendi. Kazanan takım arkadaşlar karakterleri değişiyor. Yani mesela siz e, Surge'sünüz, arkadaşınız da Crow arkadaşlar. Siz maçı kazanırsınız, kazanırsanız Crow ya da diğer arkadaşınızın karakteri olabiliyorsunuz. Yalnız ben öleceğim mi? Hayır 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 hayır. Abi boya. Abla almışız biz. Evet. Devam edelim, devam edelim. Hayır hayır. Dur şunu. Aha. Poco gitti. Brock gitti. Nita kaldı. Öldürdük arkadaşlar. Zafer bizim oldu.
Evet arkadaşlar. Devam edelim. Çıkış yap dedim. Evet arkadaşlar, bu kolaymış aslında. Ee, şimdi arkadaşlar ee, evet kuşatma oynayacağım. Kuşatmayı ben gene Frank'le oynamayı düşünüyorum. Ee, çünkü Frank arkadaşlar e, belki yani şöyle anlatayım. Frank'in ultisi burada iş görür arkadaşlar. Yani ben de tam bilmiyorum ama neyse orayı boş verin. Evet, şimdi maça girelim. Gelelim. Şunları vur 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 vur. Hayır. Tikin kafası öldürdü beni. Şimdi arkadaşlar bu arada Leon'a olan, yani gerçek hesabında Leon olan adam, yani arkadaş bu oyuna Leon'la girsin. Çünkü Leon'la görünmez alıp video alabilirsiniz arkadaşlar gizlice. Kimse de görmez. Bizim bu arada kuşatma robotu çıkmış. Şurada ben şöyle bir ulti. Çok süper bir ulti. Şöyle kazanacağız galiba arkadaşlar. Robotumuz bayağı çekiştiriyor. Hadi yüzde iki, yüzde bir ve kazandık arkadaşlar. Bugün şans çok iyi gidiyor bizim için ve yıldız oyuncu olmuşum. Çok güzel. Devam edelim. Ee, Frank'te on üç rütbe yaptık arkadaşlar. Biz tekrar oynamayalım. sekiz kupamız geldi. Şu an ne kadar kalmış arkadaşlar? beş bin üç yüz, yani bayağı bir yirmi, yirmilerde falan kalmış kupa arkadaşlar. Şimdi e, hangi oyun oynasak? Sıcak bölge. E, bunu da ben Daryl'la oynayacağım arkadaşlar. Devam ediyoruz oyuna. Bu videoda keşke bir karakter çıksa arkadaşlar. En azından videonun başlığına bir karakter çıktığının adını yazarım yani en azından. Yani çıkar mı bilmiyorum ama çıkmayabilir. Ama arkadaşlar çıkma oranı çok yüksek. Çünkü ben de karakterleri yük-, karakterleri çok yüksek, yükseltmediğim için e, arkadaşlar karakter çıkma olasılığı çok yüksek. E, bölgeleri kapmamız lazım arkadaşlar bu oyunda. Bunlar bizim bölgeleri ele geçirmeden. Al sana, al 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 al. Allah, öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Ultiyi kullansaydım kaçabilirdim. Ve kullanamadım. Ama tekrar geliyorum. Geldim. Şu Daryl'ı öldür. Tamam. Şunu da öldür. Heh. Ben burada bekliyorum arkadaşlar.
Bekleyelim bakalım. Gel sen şöyle. Gel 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 gel. Gel gel gel. Hayır. Hayır. Vur ona, vur vur. Aha. Evet, önden gidiyoruz arkadaşlar. Ama onların alanı da oluyor. Aha. Hadi çok az kaldı. Çok azıcık kaldı arkadaşlar. Diğer düşman da ele geçirdi ama. Ana orası kaptı mı? Kaptılar mı orayı? Hayır, hayır. Ah, hayır. Keşke Daryl'ın ultisi de hasar verse arkadaşlar ama vermiyor. Ya sadece geri itiyor. Bu arada ben öleceğim. Şurada saklanacağım. Ya. Gel, gel buraya. Gel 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 gel. Oh, Piper sayesinde az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Piper olmasa. Aha. Bul bul bul. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel. Gel. Ya sen şurada. Ah. Hadi hadi takım. Hadi takım. Hadi. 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 Bölgeyi ele geçirecekler takım hadi. Lan şurada bir ultim olsa belki yenerdim. Aha. Gel sen. Ah. Kazandık mı arkadaşlar? doksan altıda gene kaldık. Gel. Heh. Hadi. Biriniz öbür bölgeye gitsin. Şu Dynamike'ı şuradan alalım. Alabilecek miyim acaba? Hadi. İşte bu. Sıcak bölgeyi ele geçirdik arkadaşlar. Ve yıldız oyuncu yine sekiz bit. Yani ben arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çıkacağım arkadaşlar. Bakalım. Yüklenmesini bekleyelim. Evet geldi. Bakayım. Arkadaşlar e, ben o zaman şurayı hemen bir yani biz şurayı bir tamamlayalım arkadaşlar bence şu kupayı. O yüzden hemen bir tek hesaplaşma yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. E, seçelim. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'da yakında e, yeni iki karakter gelecek arkadaşlar. Birisi Bella, diğerinin adını bilmiyorum arkadaşlar. E, ilerleyen zamanlarda onlar da oyuna dahil olacak arkadaşlar. E, şimdi abi o aldı ya. Hayır hayır. Ölemem. Yoksa kupa düşer. Ölmem. Bu sefer ölmemeye çalışacağım arkadaşlar. Yoksa yenildiğimde kupa gider. Ondan ölmemeye çalışacağım. Şunları alayım. Oo, biri buraya üç tane iki tane yük kırmış. Bir kutuyu bırakmış yere. Aldım. üç yüküm oldu. Devam edelim. Şöyle arkadaşlar. Erbit piyonu öyle bir ismi vardı, öldürdüler. Şunları alayım. Hayır hayır.
Öldüm. Arkadaşlar umarım dörtte kupa düşmüyordu. Evet düşmemiş. beş kupa gelmiş. Ama yeterli mi onu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yani umarım yeter. Bakıyoruz. Yetmedi. Bir kupa kaldı arkadaşlar. Ee, o zaman beşinci falan olmam gerekiyor. Bakalım. Bir daha deniyorum arkadaşlar şansımı. Umarım bu sefer olur. Evet. Heh. Devam edelim arkadaşlar. Şuradan. Oo, bayağı iyi bir yerde doğmuşum. Orada arkadaşlar Edgar'ın vuruş vuruş şeyi bayağı hızlı doluyor. Şimdi şuradan alalım. Heh. Orada bir Yüce Barley var. Neyse gitmeyeyim. Birilerinin ölmesini bekliyorum arkadaşlar. Birbirinizi öldürün hadi. Arkadaşlar bu arada isterseniz e, böyle bir çark uygulaması yükleyip onda çıkan görevleri yapmaya çalışabilirim arkadaşlar. Ama tabii hilelisinde yaparım. Brawl Stars'ın hileli versiyonunda. İstiyorsanız onu yorumlara yazın arkadaşlar. Yap deyin ya da olur deyin arkadaşlar. Ben şimdi herkese sataşmak istemiyorum. Hayır. Nereden çıktın sen? Oraya pusmuş ama iki kupa, iki kupa aldık. Yani yetiyor arkadaşlar. Geldi. Bakalım. Açıyorum arkadaşlar. Bir şey çıkmayacak biliyorum. üç kademe sonra sekiz bit geliyor arkadaşlar. Umarım onun da videosunu çekerim arkadaşlar. Yani sekiz bitin geldiği videoyu da çekerim. Ben şöyle yılla bitirmeyi seviyorum arkadaşlar. Böyle bitirmeyi, evet. Gördüğünüz gibi bayağı güzel. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bildirimleri açıp kanalıma abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Eğer bu tür videolar istiyorsanız bu videoya beş like atın arkadaşlar. Ve Brawl Stars'ın devamı gelsin. Ee, sizleri çok çok seviyorum. Cansınız arkadaşlar. Ve maskesiz sokağa hiçbir şekilde çıkmayın arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyoruz. Bay bay.